Elhamdülillah. Nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Ya eyyühellezine amenüttekullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nâsü ittekû rabbekumüllezî halakakum min nefsin vâhide ve halaka minhâ zevceha ve besse minhumâ ricâlen kesîran ve nisâ'a vettekullâhellezî tesâelûne bihi vel erhâm innallâhe kâne aleykum rakîbâ. Ya eyyühellezîne âmenüttekullâhe ve kûlû kavlen sedîdâ yuslih lekum a'mâlekum ve yağfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Ve ba'd, fe inne asdakal hadisi kitabullah ve hayrel hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve iyâkum ve muhtesatil umur fe inne kulle muhtesetin bid'a ve kulle bid'atin dalale ve kulle dalaletin finnâr. Amma ba'd, feyekûlullahu tebâreke ve teâlâ fî kitâbihil kerîm ba'de eûzü billahi mineşşeytanirracîm. Fe in tuti'û yu'tikumullahu ecran hasena ve in tetevellev kemâ tevelleytum min qablu yu'azzibkum azâben elîmâ. Değerli kardeşlerim, bugünkü hutbemizin mevzuu el-iradu anillahi ve ikbali aled-dünya, yani dünya Allahu Teala'dan yüz çevirme, dünyaya bütünüyle tamamıyla yönelme ve bunun tehlikesi. Değerli kardeşlerim, Allahu Teala bize hükümlerini bildirirken geçmiş ümmetlerden de aynı hükümlere muhatap olan kimselerin, kavimlerin halini anlatmakta. Bize Allahu Teala Emirlerini harfiyen yerine getirmemizi, yasaklarından ictinab etmemizi talep ederken, emrederken aynı emir ve yasakları bizden önceki kavimlere, bizden önceki insanlara da yapmıştır. Onlar Allahu Teala'nın bu emirlerine, yasaklarına karşı nasıl davrandı ise ibret olsun diye, bizlere ibret olsun diye onların halini anlatmıştır. Kur'an-ı Kerim'de Sebe suresi var. Sebe, Yemen'de yaşamış bir kavmin, daha doğrusu Sebe bir insanın ismi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme Sebe suresi gelip de onların kıssasını anlattığında, Ya Resulallah, bu Sebe, Allahu Teala'nın bahsettiği bu Sebe nedir? Kadın mıdır, erkek midir, yoksa mekan ismidir dediğinde, hayır, Sebe bir insanın, bir erkeğin ismidir. Ondan 10 tane erkek çocuk doğmuştur. Her çocuktan, çocuklarından çocuklarından oluşan 10 tane kavim oluşmuştur diye izahatta bulunuyor. Ben acizane Sebe kavmi ile ilgili bugün size hutbenin başlığı ile ilişkili olduğu için, alakalı olduğu için o Sebe kavmi ile ilgili bilgi vermek istiyorum. İbn Kesir rahimahullah bildiğiniz gibi El Bidaye ve Nihaye isimli tarih kitabında ayetler ve hadisler ışığında o kıssayı bize anlatıyor. Sebe, Yemen'de yaşamış bir insanın çocuklarından oluşan bir kavim. Dünyada ilk defa barajı inşa eden bir kavim. Sebe kavmi. Yemen'de büyük bir dağdan Allahu Teala su fışkırtıyor. O vadiye boşaldığında o vadinin önünü biz set olarak çekersek burada su birikir ve bu biriken sudan biz hem içeriz, faydalanırız, hem hayvanlarımızı sularız, hem de bağ bahçe yaparız derler, böyle bir fikir atılır ve o kavim o vadinin önünü, iki dağdan oluşan o vadinin önünü bir setle örerler. Allahu Teala bu sette, vadide biriken suyun ismine Arim seli diye bahsediyor bize. Bunlar Allahu Teala'ya ibadet eder. İsmail Aleyhisselam'ın dini üzere Allahu Teala'ya ibadet eder. Tevhid ehli ve salih ameller sahibi kimseler.
Bu inşa ettikleri barajdan düşündükleri gibi, tasavvur ettikleri gibi hem kendiler orada biriken sudan istifade eder, hem hayvanlarını sularlar, hem de korkunç o beldeye sağlı sollu bağlar, bahçeler inşa ederler. Bu zenginlik onları Allah'tan iraz ettirir. Bu servet Allah'a sanki onların ihtiyacı yokmuş hale getirir. Günümüzde büyük servetin sahiplerinin Allah'a ihtiyacı olmadığı gibi, Allah'a ve Allah'ın dinine düşman olduğu gibi. O Sebe kavmi de aynı şeyi yapar. Allah'a artık ihtiyacımız kalmadı derler. Allah'a ibadetten yüz çevirirler. Allah'a ibadetten yüz çevirirler. فَأَعْرَضُوا فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ سَيْلَ الْعَرِمِ. Allahu Teala Sebe suresinde bu ayete, bu kıssaya bu ayetle, bu kelimelerle başlıyor. Onlar Allah'tan yüz çevirdiler. Dinden yüz çevirdiler. Allah da o seddi iki dağın çıkışına, vadiye kurdukları seddi bertaraf eder, yerle bir eder. O sette biriken, barajda biriken su o beldeyi tamamıyla istila eder. O istifade ettikleri cennet misali bahçe perişan olur, sular altında kalır. Sonra sular çekilir, orada bugün ne kadar leziz meyveler varsa, zebzeler varsa yerini tamamıyla acı meyvelere çevirir Allah-u Teala. فَأَعْرَضُوا, onlar Allah'tan ve dininden yüz çevirdiler. فَاَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ سَيْلَ الْعَرِمِ. Biz onlara o barajın suyunu gönderdik. وَبَدَّلْنَاهُمْ بِجَنَّتَيْهِمْ جَنَّتَيْنِ. Onlar beldenin sağlı sollu iki tarafında yaptıkları o bağları, bahçeleri biz iki kötü bahçe haline çevirdik. Oranın yemişleri artık onlara lezzet değil, tam bir ağza acılık veriyordu. Zevatey ukulün hamtın, yani o güzel meyveler yerine onlara ağız tadını kaçırıcı, ağza acılık verici, nahoşluk verici meyveler bitirir, bahçeler haline çevirdik. Değerli kardeşlerim, Allahu Teala varlıkla ve yoklukla insanları imtihan ediyor. Bu ayetlerin Sebe suresinde anlatılmasının sebebi ne? Onlar bu olayı görmüşler, geçirmişler. Hayatlarını değiştirmişler. Bizden binlerce yıl önce yaşamış. Kaç bin yıl önce yaşadığını bilemiyoruz. İsa Aleyhisselam dünyaya geldiğinden 2000 yıl oldu deniyor. Musa Aleyhisselam ile İsa Aleyhisselam arasında 3000 yıl olduğunu söylüyorlar. Milattan önce 3000 yılda Musa Aleyhisselam'ın yaşadığı söyleniyor. Musa Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam'ın babadan bir öz kardeşinin torununun torununun torunu, suyunun suyunun suyu tabiri caizse. İsmail Aleyhisselam'ın dini üzereyken Allah'tan yüz çeviren bu kavmin halini anlatıyor bize. Niye anlatıyor? Onlar Allah'tan ve dininden yüz çevirdiler. Çok müthiş bir genişlik, rafahlık içerisinde cennette yaşar gibi yaşarken perişan oldular diyor. Allahu Teala nimetlerini ona şükredelim, hamd edelim diye verir. Allahu Teala'nın nimetlerine karşı şükredelim, hamd edelim. Ondan ve dininden yüz çevirme yerine bilakis Allah'a yönelelim, onun dinine değerli kardeşlerim sımsıkı tutunalım. Rabbimiz bir başka surede bakın ne diyor? وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ. Her kim beni anmaktan, bana ibadet etmekten yüz çevirirse biz ona dar bir geçim veririz. Bazı alimler bu ayetin tefsirinde dar bir geçim maddi bir darlık değil. Bazı insanlar için maddi bir darlık, bazı insanlar için manevi bir darlık. O manevi darlığı Allahu Teala dünyanın en büyük zenginine verir ama bu insan hayatta huzur alamaz. Saadet içerisinde olamaz. Yani servet içerisinde, şehvet içerisinde yüzer bu insan ama huzursuzdur. Çünkü Allahu Teala onun için fe inne lehu maişeten danka, dar bir yaşam veririz biz ona. Ve nahşuruhu yevmel kıyameti ama, kıyamet gününde ise onu kör olarak, ama olarak haşrederiz. O mahşer yerine kör olarak gelir. Bunun için değerli kardeşlerim, Allahu Teala'dan nimetlerine karşı azgınlık yerine, Allah'a karşı azgınlık yerine daha çok boyun bükücü olma, onun önünde daha çok zelil olma, daha çok bağlanma hali gerekiyor bu nimete karşı.
Nebimiz sallallahu aleyhi ve selleme Allahu Teala Mekkeli müşriklere, o oranın en büyük kabilelerin sahibi, malın sahibi insanlara bu ayetleri biraz önce size anlattığım Sebe kavminin hayatını anlatarak onlara inzar etme görevi veriyor. فَاِنْ أَعْرَضُوا فَقُلْ اَنْذَرْتُكُمْ. Eğer onlar senin davetinden yüz çevirirse onlara de ki ben sizi Ad, Semud, Sebe kavminin halinden inzar ediyorum, uyarıyorum sizi. Bir gün gelir onların başına gelen bu belalar ve musibetler sizin başınıza da gelir. Ben sizi bundan ikaz ediyorum, uyarıyorum de buyurmakta. وَاِنْ تَوَلَّوْا فَاِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ عَذَابَ يَوْمٍ كَب۪يرٍ. De ki onlara, eğer siz Allah'a ve onun dinine ittibadan yüz çevirirseniz, arka dönerseniz, ben sizin aleyhinize korkarım, endişe ederim. Evet. Çünkü Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de 24 tane Resul ve Nebi'nin hayatını ve onun iki misli, üç misli kavimlerin halini, hayatını anlatır. Onların başına gelen musibetleri anlatır. Niçin? Allahu Teala'ya arka dönme yerine ona yönelme, ona karşı boyun bükme, onun emirlerine imtisal etmemiz için. وَقَدْ آتَيْنَاكَ مِنْ لَدُنَّا ذِكْرًا مَنْ أَعْرَضَ عَنْهُ فَإِنَّهُ يَحْمِلُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وِزْرًا. Kuşkusuz ki biz sana katımızdan bir zikir verdik, Kur'an'ı verdik. Her kim ondan yüz çevirirse kıyamet gününde büyük bir günahı yüklenmiştir o. Büyük bir günaha hammallık etmektedir o. Halidine fiha. O yükün altında ebedi olarak o kimse kalacaktır. Ve sâ'e lehum yevmel kıyameti himla. Kıyamet gününde onların yükü ne çirkindir. Kıyamet gününde onların taşıdığı o yük ne çirkindir. Allah'a iltica etmemiz gerekiyor. Allahu Teala'ya sığınmamız gerekiyor. Değerli kardeşlerim, ömür insanın sermayesi. Tabir caizse cebindeki meblağ, malı, mülkü. Onu veriyor, kıyameti satın alıyor. Bir yük satın alıyor. La teziru vaziretin vizra uhra. Bu ilahi kelam, hiç kimse bir başkasının yükünü yüklenmeyecek.
Bu ilahi kelam, herkes kendi kazandığı ne biriktirdiyse onu yüklenecek sırtına, onu götürecek kıyamet gününe. Allahu Teala'nın ayetine bakın. Diyor ki kıyamet günü o, kıyamet gününde geldiğinde o ne çirkin bir yükle gelmiştir kıyamet gününe. Nedir o çirkin yük? İşlediği günahlar onun omuzuna alınacak. Yani omuzuna alacak, kıyamet gününe gelecek. Kur'an-ı Kerim'de bu yük diye anlatılıyor. Kur'an-ı Kerim'de bu kitap diye anlatılıyor. Kıyamette bu divan, defter diye anlatılıyor. Ameller diye anlatılıyor. Bir şeye dikkat çekiyor Rabbimiz. Dünyada biz kötülükleri de iyilikleri de elimizle satın alıyoruz. Cebimizden para verip satın alıyoruz. Ömrümüzü vererek satın alıyoruz. Ve bu bizim için kıyamet gününde taşıyacağımız yük. Herkes ne taşımak istiyorsa ona dikkat etsin. Herkes neyi taşımak, neyi kıyamet gününe sırtında götürmek istiyorsa ona dikkat etsin. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Elhamdülillahi vahde ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'de. Değerli kardeşlerim, Allah'tan yüz çevirmemenin, Allah'a karşı yönümüzü dönmenin en büyük alameti ne biliyor musunuz? Allah'ın kitabını okumak. Allah'ın kitabı, bu biraz önce bir iki tane ayet okudum size. Hep bu meselelerden bahsediyor. Hep kendisine yönelmemizi, emirlerine itaat etmemizi, yasaklarından kaçınmamızı, işte bunu yaptığımızda çok güzel bir şeyi satın almış oluyoruz. Onu götüreceğiz kıyamet günü sırtımızda. Yük olarak götüreceğimiz şey Allah'a itaat, ona iman, onun tevhidi, salih ameller. Bu insana müjdeler olsun. Tam tersi ise bakın Allahu Teala bir başka ayette nasıl aynı konuyu anlatıyor. وَمَنْ اَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ ثُمَّ أَعْرَضَ عَنْهَا. Rabbinin ayetleri kendisine hatırlatıldıktan sonra ondan yüz çevirenden daha zalim kim?
Rabbinin ayetleri kendisine hatırlatılıyor. Nerede? Her yerde Allahu Teala'nın ayetleri. En büyüğü kitabının içerisinde. Allah'ın o kadar çok ayeti var ki Rabbisinin ayetleri kendisine hatırlatıldıktan sonra ondan yüz çevirenden daha zalim kim? İnna minel mücrimine müntakimun. Kuşkusuz ki biz suçlulardan intikam alacağız. Yani bunun bir bedeli var, bunun bir karşılığı var. Allah'a sığınıyoruz. Allah'ım bizi senin ayetlerin bize zikredildiğinde, sen bizim aklımıza geldiğinde, senin ayetlerin, hükümlerin, yasakların, emirlerin bizim aklımıza geldiğinde veya başka birisi tarafından bize hatırlatıldığında sana yönelen, sana tövbe eden, bütün kalbiyle sana yönelen kullarından eyle bizi Rabbim. İmam İbn-i Kayyım'ın bir kelimesi var, çok hoşuma gitti, onu söyleyeceğim inşallah, bitireceğim. Bakın ne diyor. İnsanın içinin sıkılmasının en büyük sebebi daralma diyoruz biz buna. Canım sıkkın diyoruz. Bir bunaltı var diyoruz. Gündelik tabirlerimiz bunlar. Bunun en büyük sebebi Allahu Teala'dan yüz çevirmektir diyor. Ela bi zikrillahi tatmainnel kulub ayeti kerimesinin mefhumu bu. Dikkat edin. Kalpler Allah'ı anmakla, Allah'ı hatırda tutmakla, ona ibadet etmekle mutmain olur. İnsanın içinin daralması. Bu işte Allahu Teala'dan bigane yaşamak. Ondan habersiz yaşamak. Değerli kardeşlerim, dünya bizi o kadar aldı götürüyor ki bazen kendi nefsimde bile acizane Rabbimden bağışlanma bekliyorum. Namazdayken aklımıza gelmiyor namazda olmak. Namaz kılıyoruz, namazdayken namazda olduğumuz aklımıza gelmiyor. Bu kötü bir hal. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. İnsanın bunalımının en büyük sebebi Allahu Teala'dan yüz çevirmesi, kalbin onun dışında, Allah'ın dışında başka şeylerle meşgul olması.
İnsanların çoğu suret aşığıdır diyor. Bir kadına aşık olur. Bir mala aşık olur, bir eve aşık olur, bir arabaya aşık olur, çocuğuna aşık olur ilahir. Bunların tamamı Allahu Teala ile alakası olmayan ilişkiler. Bunlar ihmal edilecek değil. Ama esas kalbin bağlı olduğu, kendisinin sahibi, kendisinin yaratıcısı Allahu Teala olmalıdır. Ey Rabbim, en büyük isimlerinle ve en yüce sıfatlarınla, en güzel isimlerinle ve yüce sıfatlarınla sana tevessül ediyoruz. Bizim kalbimizi sana taalluk üzere, seninle ilgili olarak bağla. Dünyaya bizi bağlama. Dünyada bir nasibimiz var. Yiyeceğiz, içeceğiz sana ibadet için. Yatacağız, uyuyacağız. Takdir ettiğin ecel gelinceye kadar bunları yapacağız. Bunlar dünyadaki nasibimiz Rabbim. Ey Rabbim, bizi bağışla, günahlarımızı bağışla, hatalarımızı ört, sürçme olan tökezlemelerimizi bizim bağışla. Bizi sana yönelt, dinine yönelt, kitabına yönelt. İbadallah, İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. İbadallah, İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsan ve ita'i zil gurba ve yenha anil fahşai vel münker vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Ey Allah'ın kulları, kuşkusuz ki Allah adaleti, iyilik etmeyi, akrabaya vermeyi emreder. Fuhşiyatı, münkeratı ve taşkınlığı yasaklar. Düşünesiniz diye ayetlerini bu şekilde size vaaz olarak bildirir. Ve ekimus salah.